bin sekiz yüz yetmiş bir yılının Ekim ayında Chicago, tarihin en yıkıcı şehir yangınlarından birine sahne oldu. Yangının kesin olarak nereden başladığı bilinmiyor. Bazı tarihçiler bir ahırda, bazıları ise başka bir binada başladığını söylüyor. Kesin olan ise hızla yayılan alevlerin şehri neredeyse tamamen sardığıydı. O dönemde Chicago'nun çoğu binası ahşaptan yapılmıştı. Sokaklar dar ve şehir çok yoğun bir şekilde inşa edilmişti. Havanın olağanüstü derecede kuru olması ve şiddetli rüzgar yangının hızla büyümesine neden oldu. İnsanlar evlerini, iş yerlerini ve sevdiklerini kurtarmak için büyük bir panik içindeydi. Yangın üç gün boyunca devam etti. Sonunda on yedi binin üzerinde bina yandı, yüzün üzerinde kişi hayatını kaybetti ve yaklaşık yüz bin kişi evsiz kaldı. Yangının etkisi sadece fiziksel değildi. Şehir ekonomisi ve toplumsal yaşam büyük bir sarsıntı yaşadı. Büyük Chicago yangını tarihte sadece bir felaket olarak değil, aynı zamanda bir şehir için yeniden doğuşun simgesi olarak da anılıyor.